Gündeme dair başlıyor değerli izleyenler. Bugün gündeme dair de Doğu'yu, Orta Doğu'yu ve bu coğrafyada olayların hiç eksik olmadığı, ne yazık ki akan kanın hiç durmadığı bu coğrafyada oynanan oyunları konuşacağız. Bu coğrafya üzerinde kurulmaya çalışılan, belki de çoktan kurulmuş olan satranç tahtasını konuşacağız. Kim bu bölgeden ne istiyor, ne almayı planlıyor, ne almayı amaçlıyor? Bunları konuşacağız. Uzay Haber Televizyonu Haber Koordinatörü Tuna Öztunç'la birlikte. Tuna Öztunç, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş geldin. Merhabalar, kolay gelsin.
Dilersen bu coğrafyayı konuşmaya başlamak için herhalde en doğru çıkış noktamız bugünlerde özellikle Suriye ve İran olacaktır. Şu soruyla başlayalım. Suriye ve İran'da neler oluyor?
Evet, öncesinde tabii bu e, Ankara'daki söz konusu o alçak, hain, kalleşçe yapılmış terör saldırısının ilgili bir yayın yasağı var herhalde yine. Ek bir yayın yasağı ama e, orayla ilgili önemli e, gelişmeler de var. E, bu saldırının arkasında kimin olduğuna dair çok önemli bulgularla ulaşıldı. Sayın e, Davutoğlu Başbakan bugün e, Bulgaristan Başbakanı'yla ortak düzenlediği basın toplantısında da e, DAEŞ yani IŞİD, P K K e, işbirliğinin emareleri var dedi. Ama ağırlıkta şüphe e, IŞİD üzerine e, yoğunlaşmış vaziyette. E, dün de Sayın Erdoğan yaptığı açıklamada arkasında Suriye, Suriye'nin de parmağı olduğu olabileceği noktasında bazı e, şüphelerimiz var demişti. E, ve e, en son gelişmelerde de Ankara e, İl Emniyet Müdürü, İstihbarat Şube Müdürleri, İç Güvenlik Şube Müdürleri görevlerinden uzaklaştırıldı. E, bu da bir önemli diğer gelişmeydi. Elbette ki ne, ne kadar, nasıl e, bu hain saldırının, bu alçak saldırının faillerinin bulunması gerekiyorsa, bu saldırıda ihmali olan devlet görevlileri, bürokratları varsa onlar hakkında da gerekli soruşturmalar açılmalıdır. Çünkü bu terör saldırısı Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinin en büyük e, terör saldırısı, en büyük sivil kayıplar verdiğimiz bir saldırı. Yüze yakın doksan yedi kişi hayatını kaybetti. Bu çok e, ciddi bir rakamdır e, ve çok tabii hepimizi derinden üzmüştür. E, Bu üzüntümüz de daha devam ediyor hala. E, elbette ki Türkiye'ye yakışmayan manzaralardır bunlar. Asla yakışmıyor. E, umut ediyoruz ki bir daha e, böyle bir vahşetle karşı karşıya kalmayız. Aynı zamanda da böyle bir zafiyet de göstermeyiz. E, güvenlik anlamında söylüyorum. Bir daha buna izin verilmez diye e, umut ediyoruz. Bir daha bunlara göz yumulması, yumulmaması için mutlaka ki gerekli önlemler, tedbirler alınacaktır. Nerede eksiklikler varsa o eksiklikler de e, giderilecektir diyoruz. Peki bu terör saldırısının, yani dokuz Ekim'deki yaşanan bu hadiseye biz nasıl geldik? E, Birçok kez e, seninle yapmış olduğumuz gündeme dair e, programlarında bunları eline boyuna tartıştık. Nedenlerini araştırdık. Neden sonuç ilişkileri üzerinde durduk. Bu işin Orta Doğu ve küresel boyutunu masaya yatırdık. E, bugün yine aynı şekilde seyircilerimizin hafızalarını biraz tazelemek babında e, bir kez daha e, bu sebep sonuç ilişkilerini sorgulamaya seninle birlikte devam edeceğiz sevgili Halil.
Evet.
Şimdi aslında Türkiye'nin içinde yaşadığı bu terör olayları ve son yaşanan bu kaotik durum, bu gerginlik, bu huzursuzluğun ana kaynağı Suriye. Ana kaynağını Suriye oluşturuyor. Biz bunu her defasında seninle e, bu programda dile getirmiştik. Şimdi bu noktada Ankara, Ankara'daki bu terör saldırısının arkasında ben yine kendi görüşümü, üç gün önce söylediğim o ortaya koyduğum öngörüyü, iddiayı tekrar yineliyorum. Bunun arkasında İran ve Suriye istihbaratı vardır. Çünkü El Muhabberat'ın ve İran istihbaratının daha önce adını karıştığı iddia edilen eylemlere baktığınız zaman arada çok ciddi bir retorik benzerlik görüyorsunuz. Bu tür terör saldırıları genelde Orta Doğu coğrafyasında olur. Mesela Bağdat'ta olur, mesela işte diyelim ki Lübnan'da olur, Libya'da olur, Tunus'ta olur, Yemen'de olur. Ve bunların aralarında çok belirgin bir benzerlik vardır. Orta Doğu'nun önemli istihbarat örgütleri ki bunlardan bir tanesi de bir dönem El Muhabberat'tı. İsrail, Suriye, Suriye Gizli Servisi. Ancak El Muhabberat hala da şu anda bile Orta Doğu'da etkilidir. Ve özellikle bazı terör örgütleri üzerinde fazlasıyla nüfuzu vardır bu istihbarat örgütünün ve pek tabii ki İran. İran bir bölgesel emperyalist güç olma hedefinde adım adım, emin adımlarla ilerleyen İran'ın da istihbarat birimlerinin zaman zaman bu tür terör eylemlerinin arkasında olduğu iddiaları çokça dile getirilir sevgili Halil. Ee, şimdi IŞİD denen bir terör örgütü var. Bu terör örgütü bir şekilde Türkiye'nin içine sızdığı, bazı nokta bir yerlerde uyuyan hücreleri olduğu çokça iddialar arasındaydı ve bu konuda birçok istihbarat analizleri, güvenlik analizleri vardı ve yazılan yazılar vardı. Şimdi bu uyuyan hücre ne demektir? Şimdi bunu da bir açmak lazım. Bu aslında evet kendi IŞİD'in terör örgütünün bir parçası olarak görür bu, bu hücreler ama so- normal yaşamlarına devam ederler. Ama bu normal yaşamları içerisinde de gizden gizliye örgüte destek vermek, lojistik destek vermek amacıyla yardım gibi, işte insan kaynakları bulmak gibi faaliyetleri yürütürler. Ama bunlar aslında birer marjinal tetikçilerdir. Nedir? Ya gider suikast yapar ya da gider bombayı patlatır. İstihbarat örgütleri bu tür hücreleri bulur, bu hücrelerle ilişkilenir. İlişkilendiği bu hücreleri de hedefe koyduğu noktaya eylem yapması için yönlendirir. Ankara'daki mesele de patlayan bombanın meselesi biraz da böyle bir boyutu da olabilir. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı dünkü konuşmasında da ifade etti. Bu noktada işte Ankara'daki patlamada tipik bir Orta Doğu'da yaşanan bir terör eyleminin hemen hemen bir benzeri niteliğindedir. Hemen hemen bir benzeri niteliğindedir. Ve bu bir istihbarat planlamasıdır. Çok açık bir istihbarat planlamasıdır ve bu istihbarat planlaması da Ankara'da vuku bulmuştur. IŞİD gibi terör örgütleri, evet IŞİD bir Hollywood prodüksiyonu gibidir. Bir sinema prodüksiyonu gibidir. Bunun fikir babaları bu işi çok iyi bir şekilde laboratuvarda bir mühendislik haline getirmişlerdir ve Orta Doğu'daki yerini almıştır. Ancak IŞİD'in genel olarak Orta Doğu coğrafyasındaki yapılanmalarına baktığında, yani bunlar ya tarikatların içinde var, e, sızarlar ya cemaatlerin içinde var olurlar. Ve bu yapılar böylesine profesyonel eylemler yapabilecek kapasiteye sahip değillerdir. Bunun arkasında sağlam profesyonel bir planlama olmadan bu tür terör örgütlerinin içinde yer alan hücreler böyle operasyonlar, böyle terör saldırıları yapamazlar. Ve bir önemli nokta daha. Evet, bu Orta Doğu'daki canlı bomba saldırılarıyla birebir benzerlik arz etse de burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Burası bir Irak değildir. Burası bir Suriye değildir. Bazı önemli gazetecilerin yaptığı retori son derece gerçek dışıdır. Nasıl Irak'ta efendim pazarda patlama oluyor, yüz kişi ölüyor. Camide patlama oluyor, üç yüz kişi ölüyor. E, Türkiye'de de bu olabilir. Hayır. Hayır. Türkiye külliyen bir Orta Doğu ülkesi falan değil. Türkiye bir yönü batıda, bir yönü Orta Doğu'da olan bir, bir, bir bölümü de Uzak Doğu'ya, yakın Doğu'ya yakın bir Balkanlara açılmış bir ülkeden söz ediyoruz. Türkiye tamamen bir Orta Doğu ülkesi falan değildir.
Ama sınırlarının önemli bir bölümü Orta Doğu'yla komşudur. Her şeyden öte tarihsel geçmişi, tarihsel geçmişinin kaynağı, özü, geldiği yer elbette ki Orta Doğu ve Mezopotamya topraklarıdır. O ayrı bir şeydir. O yüzden böyle benzetmeler yapıp işi hani bir nevi hani olabilir, normaldir gibi bir algıyı oluşturmak sadece kendini kandırmak olur. Bu doğru değil. Burası Türkiye ve senin başkentin Ankara. Ve Ankara'nın göbeği Sıhhiye, merkez. Yanı başında Kızılay. Biraz ilerisinde Ulus. Biraz daha ilerisinde Çankaya. Sıhhiye'den bahsediyoruz. Sıhhiye'nin biraz üç yüz metre gerisine git, Kızılay'dasın. Merkezde. Bu kabul edilemez bir şeydir. Asla bu olamaz. Arkasında ne, nasıl, ne kadar da dış güçler olsa da, dış istihbarat servisleri olsa da, bu muhtemel iki şüpheli vardır benim için. Biri Suriye, biri İran istihbaratıdır. Yine de sen buna asla izin vermeyeceksin. Bu kabul edilemez bir şeydir. Elbette ki bunun tedbirleri alınıyor. Zaten hükümet gerekli soruşturmaları yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanı Devlet Denetleme Kurulu'nu devreye soktu. Devlet Denetleme Kurulu bu işte zaafı, ihmali olanlar varsa ortaya çıkaracaktır. Zaten görevden almalar ve uzaklaştırmalar da yaşandı. Peki bunu özetledikten sonra şimdi sevgili Halil, bu yaşanan hadisenin, bu terör saldırılarının, Suruç saldırısının, arkasından gelen P K K terör örgütü saldırılarının ve en sonunda da dokuz Ekim'deki o facianın, o hain alçak saldırının çıkış noktasının neresi olduğunu bir daha hatırlayalım ve sevgili seyircilerimize bir kez daha hatırlatalım. Şimdi Suriye'de Sayın Numan Kurtulmuş'un da dediği gibi ustalıklı bir satranç oyunu oynanıyor. Bu, bu tabiri, bu tanımlamayı mecaz üzerinden ben ve sen birçok programda defaetle dile getirdik. Orta Doğu'da ve Suriye'de bir satranç oyununun oynandığını söyledik. Bu satranç oyununun aktörleri biri A B D, diğeri Rusya, İngiltere. Karşılıklı süper güçlerin Orta Doğu'daki satranç oyunlarının merkezini şu anda Suriye oluşturmaktadır. Merkez. Şu an Suriye üzerinde bir satranç oynanıyor. Danışıklı bir dövüş var. Ama aynı zamanda da enteresan bir işbirliği de var. Şimdi o iş, işbirliğini de konuşacağız ve göreceğiz.
Şimdi grafiğimizi görelim. Bir grafik her zaman olduğu gibi yine birkaç programda da bunu sürekli dile getiriyoruz. Ee, ve bunu genellikle grafikler üzerinden anlatmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi grafiğimiz geldi. A B D, Y P G, H D P, Rusya, İran. Bu Suriye üzerindeki oluşmuş ittifaktır. A B D, Y P G, H D P, Rusya ve İran arasında mutlak bir ittifak vardır. Bu mutlak ittifakın eşittiri kurulacak olan Kürdistan Devleti'dir. Ve Esad'lı geçiş sürecidir. Ancak burada A B D faktörünü göz önüne alırsanız, A B D'de şu anda yaşanan o, o belirsizlik, Beyaz Saray'ın Orta Doğu ve Suriye politikası üzerindeki ikircikli tutumu, belirsiz tutumu, bir karar alamaması neticesinde böyle bir manzara olmuş olsa da tam olarak da öyle değil.
Yoksa bu karar alamıyor gibi görünmesi de mi bir strateji?
Tam olarak da öyle değil sevgili Halil. Burada bu manzara İsrail'in de icazeti alınarak ortaya çıkmış bir manzaradır. A B D Esad konusunda İran gibi çok kesin kararlı görünmese de aslında alttan alta Rusya ile de bu konuda mütabıktır. Nedeni İran. Amerika İran'ı hoş tutmak için bu Esad'la geçiş süreci konusunda çok da aksi yönde ısrarcı davranmamaktadır. A B D'nin Suriye üzerindeki odaklandığı tek bir amaç ve hedef varsa o da Y P G'nin kuracağı Suriye'deki Kürdistan Özerk Bölgesi'dir. Yani Kürdistan Devleti'dir. A B D buraya odaklanmış durumda. A B D iki bin on iki yılında Obama içerideki Sunni, ılımlı, İslamcı muhalif gruplarla beraber, Türkiye'de yanına alarak, Türkiye'yle beraber bir yola çıktılar. İçerideki Sunni muhalif yapılar, ılımlı diye tabir ettikleri, işte Özgür Suriye Ordusu gibi ılımlı yapılarla, ılımlı yapıları destekleyerek burada Esad'ı devirmeyi planlamıştı.